Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Bugün Karabaş'ın kardeşleri ve davara gidecek köpeklerimize yallıyoruz. Biraz sertler. Bakalım beraber aynı şeyde kapta yemek yiyebilecekler mi? Bu da bizim büyük köpeğimiz. Bu normalde diğerlerine kızıyor ama bunlara kızmıyor. Yavrulara bir şey demiyor. Bu da, bunu biliyorsunuz, bu küçükken de çok yakışıklıydı. Bu dişimiz. İki tane dişi var. Aynı şeyde yemelerine müsaade ediyor. Bu hangisi? Bu erkek olanı. İki tane beyaz var. Bunları çok anlayamıyorum. Bunun mesela ayağı çok iyi değil. Ayağı bozulmuş. Bu yavrulardan iki tanesi. İşte bir bu erkek. Evet, o dişiymiş. Bu erkek olan. Ah, nasılsın? Dur, bizim yine büyük emektarlardan geldi yanımıza. Dur. Şöyle. Seni de alayım. Gel. Dur. Dur. Şşt, dur. Üzerime şey yapma. Biraz önce birbirlerine kızıyorlardı ya, ben videoyu çekmeye başlayınca kızmaları geçti. Şimdi yemeği yiyip davara gidecekler. Davar şu aşağıda. Dur Karabaş, gideceğiz. Tam beraber gideceğiz. Yakından. Bu başka bir yerden gelmiş arkadaşlar. Bu kalmış burada. Sahipleri gelip almıyor. Beni tanımadığı için çok. Şu iki dişi birbirine çok kızıyorlardı.
Çok güzel kuyruk sarıyor arkadaşlar bu. Şöyle yandan bir alayım. Bu dayılar oluyor bu gölbezlere, bu yavrulara. Küçükken böyle bunun kuyruğu böyle değildi. Bu sonradan çok güzel kuyruk sarmaya başladı. Şu erkeğinki güzeldi. O küçükken de güzel kuyruk sarıyordu ama sarmıyordu bu dişi. Çok güzel kuyruk sarmaya başlamış büyüdükçe. Çok yedi ya. Sen çok yedin ya. Bunlar şimdiden arkadaşlar ayaklarına falan yara almaya başlamış. Ee, Bozkır'da vazife erken başlıyor. Bizim Polat yaşasa bunlardan dik olurdu arkadaşlar. Polat'ın bakımı iyiydi. Polat'ın ayakları da düzgündü. Bunlardan dik olurdu diye düşünüyorum. Ee, Karabaş hemen hemen bunlar kadar var. Karabaş'a az yediriyordum ki biraz kilo versin, ayaklarının yamukluğu gitsin diye. Şimdi neredeyse ben de o iki haftadır görmüyorum. Yaklaşık bir, bir hafta daha görmeyeceğiz. Ondan sonra tekrar gidip Karabaş'ı da Nazo'yu da çekip sizlerle paylaşacağım. Şu da insandan biraz korkuyor ama bunların bir batın üst kardeşleri.
Bunların kulaklarını bir tanesi hariç hepsini ben kesmiştim. Ee, özellikle kısa kestim ki çünkü oo, onu yaklaştırmıyor. O ki bundan büyük. Onlara kıskançlığından dolayı gelip gelip yiyor. Çekil. Çekil bakayım, sen çok yediğin için zaten ayakların yamulmuş. Gel. Gel. Al. Al ye. Bu da dışarıdan gelme arkadaşlar. Bu bizim köpeklerden değil. O da dışarıdan gelme. Ha, kulaklarını o zaman keserken özellikle kısa kestim. Bunların kulaklarını kaldırmama, dikmeme gibi e, bir ihtimalini gözeterek kısa keseyim biraz daha. Dedim ki dikmese bile e, düşük olduğu zaman daha kötü gözüküyor. Gözükmesin. Bizim buralarda kulaklar kesilir. Yani kulaklardaki kesilme maksadı kurtla, diğer çoban köpekleriyle çok kavga eder. Kulaklarından çabuk yara alıyorlar. Yara almasın diye. Kulakları bir de köpeğin en zayıf yeri. Kurt veya başka bir köpek kulağına tuttuğu zaman köpek kendini çok savunamıyor. Ondan dolayı bizim buralarda kulaklar kesilir. Bahar kene düşmesin, parazitler düşmesin, parazit olmasın diye birçok faydasına binaen kulaklar kesilir. Biz köpekleri kulakları kesik alıştık. Bir de böyle kurt kulağı kesilir. Ben varım diye diğerleri diğeri gelmiyor. Şöyle. Çok kalın bacakları, ayakları var bunların. Çok yakışıklı duruyor bu böyle. Şu da dayıları. Ne öttün be horoz. Hadi seni de çekelim. Arkadaşlar bu biz kara kara kırçıl diyoruz. Yaklaşık seksen santim var.
Şimdi bu tarafın yaylımını da çekeceğim. Diğer videolarda paylaşacağım. Bu taraf daha düz. Diğer bizim yaylım yerine göre daha düz oluyor. Baharda çektiğimde nasıl yeşildi ortalık. Şimdi sapsarı oldu. Senin dişin nasıl oldu? Gel bakayım bir dişine bakalım senin. Bunların dişi bayağı büyümüş. Şuna bak ya. Şu beyaz arkadaşlar iyi büyüyecek. Büyür o. Ya şunlar da büyür de işte ayakları düzelirse onlar da büyüyecek. Ayakları düzelmezse zor.